Balıkesir ihracat rakamları, iki bin yirmi bir yılı Haziran ayı verileri ele alındığında, geçtiğimiz yılın aynı ayına göre, yüzde otuz dokuz virgül dört artışla, yetmiş iki milyon dolar seviyesine ulaşmıştır. Ocak-Haziran ayını kapsayan altı aylık periyot karşılaştırıldığında, geçen yılın aynı dönemine göre, yüzde yirmi altı virgül altmış iki oranında artarak üç yüz yetmiş bir milyon dolar seviyelerinde gerçekleşmiştir. Sektörel dağılımda en yüksek payı, on dokuz virgül altı milyon dolarlık hacme ulaşan, hayvansal mamuller ve su ürünleri aldı. Bunu sırasıyla, otomotiv endüstrisi, hazır giyim ve konfeksiyon, elektrik elektronik ve madencilik sektörleri takip etmektedir. İhracat yaptığımız ilk beş ülke arasında Irak, yaklaşık on iki milyon dolarlık hacmi ile birinci sırada yer alırken, sıralama Amerika, Almanya, İtalya ve Brezilya olarak devam etmektedir.